Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada abraş, vitiligo görmek. Şimdi bu arkadaşlar bir hastalıktır. Vücutta böyle değişik değişik renklerde, mesela böyle kahverengi, sarımtırak renklerde, kırmızımtırak bir renklerde yaralar çıkıyor, kaşıntı yapıyor. Evet. Rüyada böyle bir hastalığa uğradığınızı görüyorsanız, rüyada abraş gördüyseniz, yani alaca hastalığına yakalandığınızı gördüyseniz, Allah tarafından nimet ve bolluğa, ikram ve hürmete delalettir. Bir başka rivayete göre de <clears throat> kişinin sevmediği birisiyle arkadaşlık yapmasına işarettir. Cildinde lekeler görmek, ciltte tek bir leke yahut birden fazla lekeler olduğunu görmek, dünya malına işarettir. Evet, rüyada alaca hastalığından kurtulmak, eğer böyle bir rüya gördüyseniz sevinebilirsiniz anlamına geliyor. İyilik ve refaha işarettir. Kendi yüzünde abraş görmek, kişi evliyse eşiyle arasında bir anlaşmazlık çıkar demektir. Evli değilse sevdiği kişilerde anlaşmazlığa düşer. Nasıl yani? Nişanlınla, sevgilinle, annenle, babanla, kardeşlerinle. Bir başka yoruma göre de kişi kendi kendiyle çelişkiye düşeceği söylenir. Yani bilinçaltıyla beyni mesela bir şey ister, bilinçaltı yok der, beyni evet der gibi şeyler. Aklıyla ters düşer insan işte. O anlama gelir. Evet. Rüyada başka birinin abraş, alaca, vitiligo hastalığına kapıldığını görmek de başka birinin abraş olduğunu görmek, alaca hastalığı da denilir. Kişi komşusuyla, arkadaşları veya <clears throat> yakın çevresiyle olan geçimsizliğine işaret etmektedir. Yani etrafındakilerle kavga edeceğim, dövüşeceğim. <coughs> Pardon. Ya da onların çevrenin gözünde sen 5 kuruş etmez, kanı 5 kuruş etmez, kişiliksiz, karaktersiz biriymişsin gibi anılıyorsun anlamına gelir. Evet arkadaşlar, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.